Türkiye Buz Pateni Federasyonu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak için buzuyla meşhur bir adresi seçti. Ardahan Valiliği'nin davetlisi olarak Çıldır Gölü'ne giden milli sporcular yüzeyi donan gölde buz pateni yaptı.
Hünerlerini bu kez Çıldır Gölü'nde sergilediler. Buz tutan gölde paten kaydılar. Türkiye Buz Pateni Federasyonu Senkronize Kadın Milli Takımı Dünya Kadınlar Günü'nü Çıldır Gölü'nde kutladı.
Yapay buzdan daha çok doğal buzda kaymak çok farklı bir his. Daha güzel bir his. Doğayla iç içeyiz, dağlar, kar.
Ardahan Valiliği'nin davetlisi olarak Çıldır Gölü'ne giden milli sporcular buzla kaplı gölün yüzeyinde adeta kuğu gibi süzüldü.
İnanılmaz keyifli bir ortam. Böyle doğal güzellikleri tanıtmak, branşımızı burada icra etmek bizi de çok mutlu etti. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Buzu gördüğünüz gibi zaten göl donmuş. Buzda kayıyoruz. Çok güzel bir duygu. Bizim için çok heyecan vericiydi. Ben sosyal medyada sürekli bir sürü sporcu görüyordum zaten. Doğal göllerde kayıyorlardı. Biz de ülkemizde bu deneyimi yaşayabilmiş olduk.
Geleceğin şampiyon sürat patencileri de etkinlikte yerini aldı. Buz pateni gösterisinin ardından Ardahanlı genç güreşçiler de göl üzerinde kıyasıya mücadele etti.